Mientras vas bailando, el remix sonando, tú con tu pasito nos sigues deleitando.
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Videoma ve kanalıma hoş geldiniz. Bu benim kanalımdaki ilk videom ve umarım beni beğenirsiniz ve abone olursunuz. Çünkü bu benim ilk videom dediğim gibi. Neyse arkadaşlar, kendimizi hızlıca tanıtmaya geçelim boş durmadan. Hadi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, benim adım Bella. Ee, <laughs> yaşımı söylesem mi söylemesem mi? Orada biraz zorlandım. Neyse sanırım söyleyeceğim. Arkadaşlar ben yirmi sekiz yaşındayım. Hadi o zaman fobimi veya hmm, sevdiğim şeylerden bahsedeyim. Fobi nereden çıktı tövbe. Sevdiğim, hoşlandığım şeyler resim yapmak ve müzik dinlemek. Ee, ne diyeceğim Bella? Kendini tanıtacaksın. Ee, e, şey, e, sanırım ilk defa kendimi tanıtıyorum. Ee, merhaba arkadaşlar, benim adım e, Alex. Umarım beni sevmişsinizdir. Sevdiğim şey futbol izlemek. Ben gidiyorum. Gerçekten hayatımda ilk defa bu kadar stres oldum. Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Benim adım... Arkadaşlar benim adım Eva. Şimdi kardeşim konuşsun. Ama bir dakika. Benim hoşlandığım şeylerden bir tanesi resim yapmak. İkincisi ise oyun hamuru veya slime oynamak ve kitap okumak. Ben bunlardan çok hoşlanıyorum. Şimdi kardeşim konuşmasını istiyorum. Evet arkadaşlar, benim adım Mia. Ee, şey, umarım beni sevmişsinizdir. Ha, beni de sevin, beni de sevin. Seni de sevecekler kardeşim yani. Tamam, benim adım da Mia. Umarım beni sevmişsinizdir. Ee, bir dahaki videoya ufak bir macera yaşatmaya ne dersiniz annemlere? Evet evet, çok güzel olur. Tamam arkadaşlar. Benim adım Mia. Ee, bir an kibarlaştım, görüyor musun? <laughs> Evet. Benim hoşlandığım şeyler, e, nasıl desem, kolay bulmacaları çözmek. Biliyorsunuz ki zeki bir kızım. Şöyle yüzümü de görün.
Ay hiç komik değilsin var ya. Ya öf tamam videodayız. Hayatımda ilk defa kameranın önüne çıkıyorum. Ee, neyse umarım beğenirsiniz videomuzu. O kadar izliyorsunuz, beğenin yani. Beğeniydi değil mi o? Evet, like atın yani. Çünkü çok mutlu oluruz. Emek veriyoruz videolara annemler.
Bilgisayardan yapıp emek verecekmiş, bilmiyorum artık, öyle dediler.
İyi neyse, benim adım da Mia, kısa keseceğim. Mia. Hoşlandığım şeyler işte soru çözmek, ufak soru çözmek. Orada babamın yaşını söylememiş, babam unutmuş. Babamın yaşı arkadaşlar yirmi kaçtı? yirmi sekizdi. Hey yirmi sekiz. Annemle babam aynı yaşta. Biz kaç yaşındayız söyleyelim. Ben üç. Ben de üç. Sadece o benden, pardon ben ondan e, nasıl desem birkaç ay önce, birkaç ay büyüğüm. Üf tamam tamam en iyi sensin.
Üf, şimdi kavgasını mı edeceğiz? Konuşmayı unuttum.
Tövbe estağfurullah. Gözlüğümü de takayım. Hadi bay bay. Hadi bay bay. Evet arkadaşlar, umarım bizi sevmişsinizdir. Evet, evet. Bir sürü video atacağız. Beğenin, beğenin. Video gelsin, beğenin. Evet, çocuklar bile benden daha iyi biliyor sanırım. Ee, şey, <laughs> evet, evet. Hayatım sana ne oluyor ya? Yok bir şey. Sadece kameranın karşısına çıktığım için birazcık şey oldum. Ee, ne denir? Ne bileyim. Stres mi? Ha evet evet. Evet evet stres oldum. Stres. Ben, ben bir su içeyim. Su. Yok kayınbabamına yemek götürüp geliyorsun sanki ya. Anne o ne? Of boş verin çocuklar siz hadi gelin. Evet arkadaşlar videomuz bu kadardı. Çocuklar artık gelecek misiniz? Hayır gelmeyeceğim. Ben de gelmeyeceğim anne, küçük kuşa bakma. Neyse arkadaşlar umarım... Alex buraya gel. Bir dakika su içip geleceğim, Allah Allah.
Bir suda içirtmiyorsunuz adama.
Allah'ım yarabbim, şuradan bir bardak alayım da. Tamam suyumu da koydum, bol bol içebilirim.
Alex dur.
Neden ya? Alex içme suyu. Neden? Oruçlusun. Ha şey e, arkadaşlar şey e, e, şey pardon. Az kaldı oruçlu olduğumu unutuyordum. İnanamıyorum. Alex sen kafayı yemişsin. Az kaldı orucun gidiyordu. Ama yanlışlıkla içsem bir şey olmazdı. Şey arkadaşlar size yeterince rezil oldum ben ya. Uf, babacığım üzülme, sen çok iyi birisin. Kızım bana benziyorsun sen. Sen benim yönümdensin. Kayınbabama yemek götürüp geliyorum ben.
Ne diyor bu be? Neyse. Arkadaşlar siz onları takmayın. Bir tane birisinin taklidini yapıyor onlar. Ee, umarım videoyu beğenmiştirsiniz. Gelin videoyu birlikte bitirelim. Üf, tamam geldim. Umarım videomuzu beğenmiştirsiniz. Like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Bay bay. Bir dahaki videoda ne videosu gelsin? Vaa!